on iki Kasım iki bin yirmi üç Başak Burcu. Romantik hayatın şu anda yanıyor. Ancak mesele sadece öteki ile olan ilişkinizle ilgili değil. Şu anda kutladığınız şey benliğiniz ile olan ilişkinizdir. Akrep sezonu hatırlatıcısı, büyüdüğünüz ve kendi sınırlamalarınızı aştığınız tüm yolları kabul edin. Bu nedenle gücünüzü geri kazanmak da bu ayın teması olacak. Yolculuğunuza güvenin Başak. Şu anda zamanınızı ve enerjinizi adamak için çağrıldığınız kişiye güvenin. Kozmik konferansta kulak misafiri oldum. En iyisi henüz gelmedi tatlım. Kozmik ipucu. Hayatınızın bu bölümü sizi kutlamakla ilgilidir.